Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Apache motorunun Comfortable olan CVT 250 modelini inceleyeceğiz. 4x2 olan bu Apache. Bakın arkadaşlar, ilk önce motor kısmından başlayalım. Evet, burası 4x2 için şaft sistemine giden vites, takviye vites olan, geri vitesi olan şanzıman kısmı arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın, çok güzel bir motor. Su soğutmalı arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Şimdi bu su soğutmalı makine tabii ki çok uzun ömürlü olan motorlardan biri. Bakalım, önde şaft mekanizması yok, 4x4 değil de. Şimdi 4x2 ne demek arkadaşlar? 4x2 şaft sisteminde burada dişli mekanizması var karşılıklı. Arabalardaki şaft gibi arka diferansiyel sistemi bu. Yani diferansiyel, bu gördüğünüz diferansiyel arkadaşlar. Bu teker yüke bindiğinde dönmediği zaman, şöyle göstereceğim. Bu teker yüke bindiğinde dönmediği zaman bu taraf dönmeye başlıyor. Yani genelde tek taraftan şu an güç alıyor. Yüke bindiğinde karşı tarafı da güç verebiliyor. Bu da tabii güzel bir motor ama 4x4 olsa daha verimli olabilirdi. Ve virajlarda arkadaşlar, şimdi bu motorun en güzel şeylerinden biri arkadan iki çeker olduğu için viraja girerken arkadaşlar şu sol tekerin biliyorsunuz merkez kaç kuvveti, yani diferansiyel inceleme videosunda şurada hemen gösteriyorum. Diferansiyelin çalışma prensibi ve virajlarda nasıl bir performans olduğunu siz düşünün. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere videoda izlediğiniz gibi diferansiyelin gerçekten çok büyük faydası var. Dönüşlerde motoru savurup atmamasını sağlıyor. Gidelim ön takımını biraz inceleyelim, neleri var. Varyatör sistemli, varyatörünü falan söktük, bakımını yaptık. Biraz sıkıntıları vardı. Arkası FLS ile çok hoşuma gitti arkadaşlar. Şöyle duruşunu göstereyim, biraz dışarıda ışığımız zayıf. Yani bence alınabilecek motorlardan biri. Bakın ön tarafında çok güzel koyulabiliyor. Arkadaşlar görüyorsunuz düğmelerini.
Oğlum 60 diyor lan.
Şöyle.
Bu 100 ne oluyor buradaki? Piyasayla 100 yazıyor ya bak.
Kankam biri mil, 60 olan mil, kilometre olan 5 milde de 110 kilometre hıza tekabül ediyor. Evet arkadaşlar, devam edelim. Motorumuzun kilometre kısmını inceledik. Vites kısmına gelelim. Vites kısmını görüyorsunuz arkadaşlar. Vitesler gördüğünüz üzere boş H, L kısmı var. En üstteki L. En alttaki arkadaşlar geri vitesi gösterir. N boş, high, low vites olarak yazıyor arkadaşlar şanzımanımızda görüyorsunuz. Geri vites. Aracı tamamen boş konumda durdurmak için gaz kolunu yavaşça bırakınız. Vites kolunu itiniz ve geri vitese takınız. Gaz kolunu yavaşça çeviriniz. Aracınız yavaşça geri geri gidecektir. Dikkat edilmesi gereken de arkadaşlar görüyorsunuz, geri viteste iken yavaşça gaz verin ve motor devrinin 3000 devirin geçmediğine emin olunuz diyor. Eğer debriyajı tahrik dişlerine kadar hasar verebilirmiş. Gördüğünüz üzere arkadaşlar yazanlara. Diğer ne yazıyormuş? Uyarı. Aracı ileri vitesten geriye takmak için boşa alınız diyor. Evet, yani birçok şanzımanlarda arkadaşlar ilk önce boşa alınır. Otomatik vites şanzımanlarda bunu da zaten birçok kullanıcı biliyordur. Boşa alıp mesela geriden ileri atarken pat diye hemen şey yapmayacaksınız. Otomatik vites motorlarda, arabalarda da ona dikkat gösterirsiniz. Uygun olmayan lastik basıncı ve aşırı yükleme kontrol kaybedilmesine yol açar diyor. Kontrol kaybı ağır yaralanma ve ölümle sonuçlanabilir. Lastik ölçüleri aşağıdaki gibi olmalı. Lastikleri soğuk iken ölçüm yapınız diyor. Direksiyon kilidinin olduğu kısım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Koltuğu çok rahat, hoş bir görünüme sahip koltuğu arkadaşlar. Bence güzel bir motor Apache. Gene konuştuğum zaten Apache arkadaşlar. İtalyan motor arkadaşlar, Apache markası. İtalyan bir marka olduğu için biraz da parçaları pahalı, euro bazlı geliyor. Evet arkadaşlar, şurada el frenimiz. Fren tabi boş şu an.
Oğlum kavga
Ön fren çok kötü. Evet. Gördüğünüz üzere arkadaşlar güzel bir motor ve tasarıma sahip. Ama gerçekten alıp da böyle bir motor ömür boyu kullanabileceğiniz modellerden. Ama arkadaşlar ben en çok sevdiğim motorlardan biri. Tabii ki bu motorun da tasarımı güzel. Çünkü kayışlı olması rahat bir kalkma sağlıyor. Teker ve bu tarz işleri yapacak kişiler için de bu motorun cg motor tarzında 250 soğutmalı modelleri vardı. Onu öneririm arkadaşlar. Bizim Ziya diye arkadaşımız da vardı. İki teker giden arkadaşımız zaten bundan önce Apache'nin 200'lük su soğutmalı motorunda. Arkadaşlar bir sahil boyu yan yan beraber gidiyoruz. Değirmendere sahilinde bir kaldırıyoruz. Sahili bitirerek yan yan gidiyorduk. Cidden. <laughs> Benzin gitmedi. Jantları bu şekilde teneke tarz olduğu için jant göbekleri hep çatladı. Hem de hem sağ kaldırabiliyorduk hem sol kaldırabiliyorduk. Çok yetenekliydi. Birlikte sahil boyu 13.000 kilometre Ziya ile ben böyle her yerde kaldırıp gitmeye çalışıp motoru bayağı zorlayan, ana yolda 90'ı görmüşlüğümüz var, 95 kilometreyi. ATV için çok tehlikeli bir hız. Yani onun arka tekerini zaten bu şekilde tasarım olsaydı bu iş olmazdı arkadaşlar. Bu şekilde tasarım olsaydı olmazdı. O düz şaft virajlarda çok tehlikeli arkadaşlar. Ben 90 kilometre hızla takla atacağımızı hissettim. Yani size o konuda o motoru da önermem. Hız seviyorsanız yani virajda bu tarz bir motor. Asfalt çok seven bir insansanız uzun yolda gerçekten bu motorlar sizi çok rahata erdirecek. Hızı da sizi tatmin edebilir. O motorlar virajlarda çok tehlikeli. Sadece daha yukarı giderken ne bileyim böyle akrobasi yapıp iki teker yapmak istiyorsanız o motor üzerinde kendinizi geliştirebilirsiniz. Radyatörünü gösterelim arkadaşlar. Radyatör de böyle. Bobin kısmı burada. Bakalım takozları ne durumda? Takozlar kopmuş arkadaşlar. Bayağı bir kopmuş. Bayağı kötü durumda. Arkadaşlar motor takozları sıkıntı. Ön takım boşluğu var mı bakalım onu kontrol edelim. Ön takımda boşluk var mı tekerlerde? Şu an arkadaşlar bakın boşluk, teker bilyasının buradaki kısımdaki boşluk varsa eğer tık tık diye bir bu şekilde salladığımızda şey yapacak. Evet arkadaşlar hem çekiyorum hem anlatıyorum, biraz zor oluyor. Bir de elimde gördüğünüz üzere ışık var. Aha, telefonumuzun şarjı bitti işte, bak şarjımız yok dedik. Hemen telefonumuzu bir şarj yapıp geliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bu motorumuzu zaten tanıtımını yaptık. Şimdi bir test sürüşüne çıkalım. Nasılmış motor, güzel miymiş değil miymiş, size hemen güzel bir yorumla üzerinde test edelim. Böyle yavaş yavaş geri alalım. Evet, uzunlarımız açıkmış. İlk önce boşa atıyoruz. Evet, boş ışığımız buradan yandı gördüğünüz üzere. Hemen marşımıza basalım. Birazcık titreşim var. Holland'dan geliyor değil mi Şener'cim o ses? Debriyaj tarafından. Birazcık debriyaj tarafımızdan ses var. Bugün uğraştık. Yapmaya çalıştı arkadaşımız. Ama tabii ki debriyaj tarafından geliyor. Krank sesi falan o değil. Hadi atla bakalım. Evet, vitesi atalım arkadaşlar. Şimdi ilk attığımız H yavaş devir modudur.
Konfor olarak bence süper. Yani bu motorda gerçekten şu an konforu hissettim. Bakalım, şaftlı bir model olduğu için dönüşlerde çok rahat dönüyorsunuz. Gerçekten çok tek şaft olan modelini kullandık. Şimdi hızlı modunu açalım bakalım vitesi.
Şöyle gösterelim. Heh.
Evet, hızlı moddayız. O nasıl güçlü?
Oha. At. Heh.
Çok güçlü yani o gücü. Debriyaj duruyor bak.
Debriyaj duruyor aynen.
Debriyaj kötü. Aynen.
Tam basamıyoruz şu an.
Şener'in uğraştığı debriyaj tası gerçekten keşke video çekseydim. Zaten gene uğraşacağız. Orada da atacağım sorunu, sıkıntıyı. Evet arkadaşlar, vitesi low kısmına çekelim. High kısmına çekelim. Peki öndeki arkadan ışık gözüme vuruyor aynalarına.
Kesiyor. Oranın bağlantı kablosu.
Yol görünebiliyor mu güzel?
Yol görünüyor, görünüyor. Yol.
Yola tıkladığın zaman yola çok güzel odaklanır.
Yol. Oh! Ananı satayım. <laughs> Oh! Anasını satayım.
Gaz basmıyorum arkadaşlar. Oh,
Oh, kalkıyor. Ananı satayım, ne oluyor?
bak yola bak, yola çok kötü yol.
Yol çok kötü.
Evet.
Tutamıyorum şu anda zaten.
Evet bak, sağ sol. Burası arkadaşlar
Wow.
en güzel yollardan biri.
<laughs> Oh, yavaş yavaş. <laughs>
Bunun şanzımanında sıkıntı var. Bak.
Oh, aynen.
O bayır bayır, evet arkadaşlar şu an kötü.
<laughs>
Her motora nasip olmaz. Bu kadar çılgın motor var. Bakın şu an gerçekten süspansiyonu gerçekten süper.
Oh. Ne oluyor? Tutamıyor, çıldırıyor.
Şu an bir de modu var.
Adam o.
Çok iyi.
Evet, şimdi ileri vitesimizi alalım, durdu.
Al gösterelim şöyle.
Boş.
Tamam. Bir şeye taktık ama.
Low'a takalım bakalım.
Heh.
Yok, daha hızlı, daha hızlı oldu.
Oha. Oha.
Şu an frenle iniyoruz. Bak az.
Abi yapma. Yanarız bak, aşağısı uçurum.
Yok, bu motor işte. Bu ATV'nin özelliği de toprak yolda en güzel duruşu sağlayabilmesi zaten.
Üf.
Arabayla tabii buradan böyle inemezsin. Ben Tofaş'tan nasıl indiğim çok, şu an fren gerçekten arkadaşlar, frene aşık olabilirsiniz.
Oo, kaya kaya iniyoruz.
Gerçekten o kadar güzel bir freni var ki bakın kombine fren sistemine sahip. Bakın süper ya. Bak ön freni kökledim.
Bak nasıl aydınlattı şimdi, çok daha güzel gözüküyor abi bak.
Bak manzarayı da göster arkadaş.
Şöyle manzarayı da gösterelim arkadaşlara.
Bekle. Evet, çıktığımız yer burası arkadaşlar, görüyorsunuz. Bakın burası bizim en sevdiğimiz yerlerden biri.
Tabii.
Vazgeçilmez test yerlerimiz. Evet arkadaşlar, tabi motor o kadar kondisyonlu ki hiç sizi zorlamıyor ve gerçekten arkadaşlar tapa gaz hiç çıkmadı.
Tabii.
Bak bu makine zaten su soğutmalı 250'lik bir motor olduğu için, İtalyan motor olduğu için böyle makineye gerek yok.
Basmaya gerek kalmıyor o kadar ya.
Ya motoru zorlamadan bile zevkten tatmin ederek çıkabilirsin.
Tabii canım. Tabii canım ya.
Yani hiç zorlanmasına gerek yok. Çok düşük gazlarla yarı gazı bile üstüne çıkmadım. Yani yolda bizi fırlatıp atacak kadar güçlü. Ama şimdi arkadaşlar diyorum ki ATV almak isteyen abilerimiz olur, şeylerimiz.
Çok acayip gidiyor ya.
Yani gerçekten alınacak en doğru kararlardan verilecek şeylerdir. Çin malı gerçekten zulümdür. Çabuk bozulur, çabuk dağılır. Çabuk ön takımları çok basit. Bu araba düzeni gibi ön takıma sahip ve gerçekten şaftlı, yani diferansiyelli bir model olduğu için bu motorda hiçbir şekilde hiçbir virajda korku yaşamazsınız. Bakın süspansiyon şaft sistemi gibi güzel arka diyemedim ya.
Şaft diferansiyel.
Şaft değil, mafsal. Arka mafsalın gerçekten süspansiyon tasarımı çok güzel. Tek amortisörlü. Konforu yakaladık yani. Konfor bunda, bu motorda.
Şimdi böyle demişken ATV alacak arkadaşlar için de tehlikelerinden de bahsedelim abi.
Tabii takla atma olayları var.
ATK'nin, ATV'nin. Çok acayip şekilde hem de.
Ama tabii ki oh, bak bak ne güzel rahat konforlu. Ya süspansiyonuna gerçekten bayıldım bu motorun. Ve ön fren o kadar iyi değil ama. Bak kökledim şu an ön freni.
Sıkıntı.
Yani bu ön fren kampana sistem herhalde. Ama arka fren disk olduğu için gerçekten arka freni hissediyorum. Böyle yarış motoru gücünde bastım hemen bak. O fren, arka freni gerçekten arkadaşlar.
Oh, hemen güzel.
Bir de lastik kalitesi güzel olduğu için hemen yol tutuyor ve hemen durdurabiliyor.
Çok güzel yani.
Korkma, korkma kardeşim, korkma.
Arkadaşlar buralar bizim bahçemiz, buralar projemiz olacak. Gördüğünüz üzere buraları komple kapattıracağım. Güzel bir alan yapacağız kendimize.
Tabii.
Tabii yavaş yavaş her şeye yetişemiyoruz.
Bir anda olmuyor.
Tabii ki. Şimdi burası bizim nacizane mekanlarımızdan biri. Şöyle ufaktan in.
Şöyle.
Çalışma, diferansiyelin çalışma prensibinde buradaki kumu da göstermiş oldum. Çek hemen. Gördün mü? Bak şu an tek şaft olsaydı bu motor hemen savurup atacak.
Gördüm ki çekti mi? Oh şimdi geçti. Oo, acayip şey yapıyor abi.
Ya bak fazla gaz bile vermedim.
Acayip şey yapıyor. Önü led zannetmesin arkadaşlar, halojen. Aha kendi geçti bak. İkidir kendi geçiyor.
Geri vitesi aşırı derece kuvvetli.
Seri değil mi? Oo.
Bu kadar yeter. Ama bak geri vitese takıyorum.
Göstermemiz için. Bak kendi geçiyor.
Geçmiyor ha. Bir sıkıntı var.
Kendi geçiyor sonra.
Ön diferansiyelinde ufak ufak sorunlarımız var.
Tabii.
Hem de sorunları görmüş olduk.
Tabii canım.
Arkadaşlar ileri ileri çıkamadığınız yeri geri vitese takın. Pati attıra attıra yukarıya kadar son gaz çıkarsınız. <laughs> Çok kuvvetli yani o gücü.
Şöyle lastiklerimizi de gösterelim.
Sanki geri vitesi arkadaşlar 300-350 cc bir güç var. Zaten şanzımandan birinci vitesten daha düşük bir devre sahip oluyor geri vites. Ondan motorun gücünü iki kat alıyor. Yani sürat düştükçe tork artıyor şanzımanlarda bildiğiniz üzere. Bu motorda da güzel kullanmışlar onu. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. İnşallah bu tarz videolar hoşunuza gitmiştir. Yeni videolar için arkadaşlar like'larınızı, güzel yorumlarınızı bekliyorum. Gerçekten beni en sevindiren şeylerden biri sizlerin bana gösterdiği güzel yorumlar, güzel şeyler. Çok güzel özel araçlarla uğraşacağız. Sırf sizler için videolar gelecek. Eğitim videoları, her çeşit hangi motorları test ederek sizlerin almanız için en güzel incelemeleri yapacağız. Her motor markası çıktığında özellikle yorumları arkadaşlar test etmemiz gereken, tanıtmamızı gerektirdiğiniz sıfır motorlarda şu an piyasada almak istediğiniz motorları tek tek bu videonun altına yorum olarak yazarsanız bir sonraki videoda sırf sizin için istediğiniz marka modelin güzel motorlarını tek tek başlayacağız tanıtım yapmaya. Aynı bu şekilde bu videoda. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin.